Merhaba arkadaşlar, Songül'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güveç tarif edeceğim. Yöresel yemeğimiz, yani her yerde yapılan bir yemek ama bir de benim elimden deneyin. Malzememiz 1 kilo kuzu eti, kuşbaşı doğranmış. Bir büyük baş soğan, 5-6 tane biber, uzun sivri biber, bir tane patlıcan, bir büyük patates, 2 yemek kaşığı tereyağı, bir baş sarımsak, tuz, pul biber, karabiber, limon. Limon da ayrı bir lezzet veriyor ayrıca. Bir de domates, aslında domates konuluyor ama ben domates sosu deniyorum. Yazdan daha lezzet vermesi için. Kendim yaptım çünkü. Şimdi yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. İlk önce etlerimizi güvecimizin dibine düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Özellikle kuzu eti daha bir lezzetli oluyor. Hem pişmesi de çabuk oluyor. Arkasından patateslerimizi, soğanımız. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir yemek bu. Ama herkesin elinin lezzeti ayrı olduğu için benimkini çok beğendikleri için paylaşmak istedim. Sonra da biberlerimizi koyalım. Sarımsaklarımız aslında bölünebilirdi. Çok büyük oldukları için şöyle ikiye bölelim. Denerseniz gerçekten müptelası olup sürekli yapmak isteyeceksiniz. Patlıcanlarımız, pul karabiber, pul biber, tuzumuz ve tereyağımız. Olmazsa olmazımız, yani tereyağı ayrı bir lezzet veriyor arkadaşlar. Bir iki damla da limon. Bir bardak da su. Bir bardak yeterli oluyor. Şimdi domates sosumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Acı da çok yakışıyor. Sosum acılı. Herkes damak zevkine göre koyabilir.
Bu kadar. Şimdi yemeğimizi ocağa koyacağız. En kısık ateşte 2-2,5 saat kadar pişmeye bırakacağız. Ondan sonra tekrar pişmiş halinde göstereceğiz. Görüşürüz. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi servise alıyorum. Evet, yemeğimiz servise hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok pratik bir yemek. Yani yapmayı misafire yanında güzel bir pilavla beraber çok harika bir yemek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Benimki 2-2,5 saatte pişti ama etinize göre işte dedim ya, kuzu eti olursa 2-2,5 saatte pişiyor. Erken koyarsanız, ama eğer dana, sığır etinden olursa biraz daha uzun süre tutun. Ama denemeye değer, gerçekten harika bir yemek. Tariflerimin devamı gelecek. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.